Bültenimizde bir başka trafik kazası haberiyle devam ediyoruz. Burdur'da refüjü aşıp takla atarak karşı şeride geçen otomobildeki iki kişi yaralandı. Burdur'da takla atarak karşı şeride geçen otomobildeki iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Tefenni Burdur Karayolu Kuruçay Köyü yakınlarında dün saat dokuz sularında meydana gelen trafik kazasında Medine Ü yönetimindeki sıfır yedi S T iki yüz elli dört plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüjü aşıp takla atarak karşı şeride geçti. Kazada sürücü Medine Ü ile otomobildeki Hasan Ü yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi.